Değerli izleyicilerimiz, bugün mutfağımızın şef konuğu Nuray Köse. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Bugün iki lezzetimiz var. Farklı, birbirinden farklı, bir o kadar da pratik ve lezzetli tarifler olacak.
Evet. Evet. Evet.
Ee, ben sözü size bırakıyorum. Neler yapıyoruz?
Bugün e, elmalı turta yapacağız, bol tarçınlı, cevizli. O hemen onu yapmaya başlayayım ama ön- öncelikle şunu da söyleyeyim. Güzel bir salata yapacağız.
Evet.
Erişte, e, yoğurtlu.
Yoğurtlu erişte.
E, Yaz, yazın ben yoğurtlu salataları çok yakıştırıyorum. Hem ferahlatıyor hem lezzetli. Tavuklu, yoğurtlu güzel bir salata yapacağız. Öncelikle elmalı turtamı yapmakla başlayayım isterseniz.
Evet. Şimdi hamurunu yapacağız.
Hamurunu yapacağım.
Oda sıcaklığında beklemiş
Oda sıcaklığında beklemiş e, tereyağımız var.
bir tereyağımız var.
iki yüz gram tereyağımız var. Bir çay bardağı yoğurt. Bir yumurta.
Tam yumurta.
Bir tam yumurta, evet. Bir çay bardağı da sıvı yağımız var.
Normal ayçiçek yağı değil mi?
Evet, ayçiçek yağı. Dileyen tabii ki zeytinyağı da kullanabilir.
Zeytinyağı da kullanabilir.
Tabii ki. E, bir çay bardağı kadar pudra şekerim var.
Evet. Ve
Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozum var.
bir paket kabartma tozu. Hepsini karıştırıyoruz.
Hepsini karıştırıyorum.
Güzelce yoğuracağız.
Güzelce yoğuracağım. Önce şöyle bir yoğurayım.
Oh, tereyağı da tam böyle <laughs> tam değil mi?
Mis.
Kurabiyelik şeylik olmuş, böyle turtalık olmuş.
Evet, evet. Tereyağı kurabiyelere çok yakışıyor.
Evet.
Gerçekten çok lezzet veriyor. Sadece tereyağı, pudra şekeri ve unla bile bir kurabiye yapsanız gerçekten çok lezzetli oluyor.
Çok lezzet. Tam da böyle çocukların sevdiği bir kurabiye oluyor aslında.
Evet, evet.
O dediğiniz pudra şekeri, tereyağı ve un.
Evet, un kurabiyesi.
Çocuk, evet, un kurabiyesi o kadar da güzel oluyor ki lezzetli. Böyle hani marketlerden alıyoruz ya çocuklara bisküvi falan. Onun yerine hemen direkt şunu yap evde.
Evet. Evet.
Çok pratik hem de çok lezzetli.
Yapıp difrize koyabilirsiniz. Çocuklar yemeden önce yarım saat evvel çıkarttıktan sonra elinizin altında pratik olabilir.
Evet.
Yaklaşık beş bardak unumuz var.
Ama eritmiyoruz değil mi tereyağını? Mesela o anda yapmak istedik, buzluktan, buzdolabından çıkardık.
Ee, tereyağını, tereyağını eritirseniz, e, eritip yaparsanız çok fazla un çeker.
Un çeker ve kıvamı güzel olmaz.
Güzel olmuyor. Bir de genelde kurabiyelerde toz şekeri tercih etmiyorum.
Evet.
Ben toz şeker de erimiyor. Bu sefer kurabiyelerin üstü böyle bir değişik, e, evet, evet kıtır kıtır kalıyor.
Hmm. Bir kıtır bir şey kalıyor. Evet, anladım ben. O yüzden kurabiyelere en güzeli, şimdi biz turta yapıyoruz, elmalı turta, ama e, kurabiye yapmak istiyorsak, bunu kurabiyeye <laughs> çevirmek istiyorsak pudra şekeri ve tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor.
Pudra şekeri, tereyağı ve oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ben hamurumu hazırladım. Ee, yaklaşık beş bardak un koyup hamurumuzu hazırlıyoruz.
Ay, hemen hazırlandı.
Evet, yarısını görelim mi?
Şimdi kıvamını bir görelim isterseniz tekrar.
Tamam.
Ne kadar bir hazır var mı yok?
Hazırı var.
Ha.
Hazırı var.
<laughs> Güzelce böyle yoğurmak gerekir mi bunu, yoksa biraz yoğursak yeter mi?
E tabii. Şimdi yağlı bir hamur olduğu için bir de e, çok güzel yoğruluyor. Ele de yapışmıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Şöyle güzel, yani ölçüsünü verdim zaten.
Yumuşacık bir hamur.
Evet, iki yüz gramlık bardaklarda beş tane un, beş bardak un koyuyoruz.
Hı hı. Ama tabii biraz böyle şey, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne vesaire biraz değişebiliyor, değil mi?
Tamam mı? Evet, evet tarifleri verirken zaten onu söylüyorum.
Bir opsiyon bırakıyoruz.
Unun markasına göre bile değişebiliyor.
Evet, evet kesinlikle.
Yumurtanın büyüklüğü, bardağınızın büyüklüğü. Ben bir çay bardağı diyorum ama yüz yirmi cc'lik bardak da var, yüz cc'lik bardak da var biliyorsunuz.
Bardak da var, evet.
Onları belirtiyoruz ama tabii gene de dikkatli koymalarında fayda var.
Biraz bekleteceğiz, dinle, dinlendireceğiz mi hamuru yoksa?
Yani bütün hamurları bekletirseniz bir on dakika daha güzel olur.
Daha güzel oluyor.
Evet. Şimdi hamurumun yarısını ayırdım ben, dolaba koydum tereyağı donsun diye. Çünkü üzerine rende yapacağım.
Hmm, çok ilginç.
Evet. Evet. Şöyle kelepçeli kalıbımın altına yağlı kağıdımı koydum.
Altını normal seriyoruz. Bu arada elmalı turta, böyle bu lezzet yurt dışında, Avrupa'da, özellikle Kuzey Avrupa'da gerçekten çok seviliyor.
Evet.
Kahvelerin yanında genelde böyle bir elmalı turta vardır.
Öyle mi?
Evet, tarçın da var değil mi? Tarçın da koyuyorlar.
Tarçın da var. Bazı yerlerde de kruvasan galiba.
Ee, evet, kruvasan.
Hı hı.
Güneyde daha çok kruvasan çeşitleri var Avrupa'nın güneyinde.
Hı hı.
Şimdi bizi izleyenler bilir. E, marketlerde de çok satılıyor böyle elmalı turtalar.
Evet.
Kahvelerin yanında da çok meşhurdur.
Şöyle içini açtım.
Hı hı.
Güzelce yaydım. Şöyle elmalarımı da dört tane elmamı dört yemek kaşığı toz şekerle kırmızı elma.
Ha evet, onu nasıl yaptık? Dört elma. Yeşil elma mı, kırmızı elma mı? Kırmızı elma tatlı olması gerekiyor.
Aslında hiç fark etmez. Yeşil elma ise şeker oranı biraz yükseltebilirsiniz.
Hı hı.
dört yemek kaşığı kadar şeker koydum. Ee,
Bunda şey, toz şeker koyduk değil mi?
bunda toz şeker koydum çünkü eriyor ya.
Eriyor. Hı hı.
Evet, eridiği için toz şeker koydum. Ceviz koydum.
Fındık, ceviz var.
Ceviz, fındık da koyabilirsiniz.
Fındık da olabilir.
Tabii tabii.
Elmaya fındık da çok yakışıyor değil mi? Hı hı.
Yakışır, yakışmaz olur mu?
Ceviz de yakışıyor, elma fındık da yakışıyor.
File badem yakışır, ceviz yakışır, her şey hepsi yakışıyor.
Hatta böyle şey, çok böyle kıtır kıtır sevenler hepsinden bolca koyabilir değil mi? Böyle karıştırarak.
Evet, bol kuru yemişli bence de.
<laughs> Artık mutfakta ne varsa ne kalmışsa.
Bence de. Bunu hamuru üzerine rendeleyip
Biraz böyle onu tavada pişirdik.
tavada pişirdik ve suyunu çektirdik.
Suyunu çektirdik.
Tabii tabii, suyunu çektirmek lazım.
Sonra soğuttuk. Ondan sonra üzerine koyuyoruz. Tamam.
Evet, sonra da hamurumuzu bir güzel şöyle rendenin iri kısmıyla bu hamur bitene kadar güzelce rendeliyoruz.
Hı hı. He.
Şöyle rendeden çıkacak. Heh. Bunlar böyle.
Üzeri böyle pütür pütür olacak.
Pütür pütür olacak. Ondan sonra yüz seksen derece fırında pişireceğiz ve altının muhakkak piştiğinden emin olmak lazım. Çok yüksek derecede pişirirlerse üstü pişer, altı pişmez, hamur kalır. O da hiç güzel olmuyor.
Hmm. Altlı üstü pişirmeyi atmak gerekiyor.
Altlı üstü pişirmeye, hatta ben fırının en altına koyuyorum bir on on beş dakika. Altından piştikten, piştiğinden emin olduktan sonra üst kata alıyorum. Bu da bir püf noktası olsun.
Ama bazı fırınlarda alttan çok pişiriyor, üstten çok pişirmiyor. Benim fırın öyle.
İşte herkes kendi fırınının huyunu bilir.
Evet, evet kesinlikle ona bir dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Bakıyorum üstü pişmemiş, altı neredeyse yanıyor. O zaman hemen üstü almak gerekiyor.
Evet.
Her fırın değişebiliyor.
Tabii herkes kendi fırının huyunu bilir, ona göre hareket etsinler.
İçin için çok güzel pişirsinler. Karamel rengi alana kadar pişmesi lazım.
Şu şeyler güzel değil mi? O davul fırınlar var ya, ondan çıkan lezzet çabuk pişiriyordu.
Onlar biraz fazla çabuk pişiriyor. Evet.
Ondan çıkan lezzetler hep çok lezzetli olmuyor mu?
E, eskiden hep öyle pişiriyordu annelerimiz.
Evet.
Börek, anne kurabiyeleri.
Evet, babaannem hala onda pişiriyor bu arada.
Evet, el alışkanlığı.
Davul fırın, davul fırınların lezzeti bir başka oluyor.
Evet, evet. Böyle hamurumuzu rendeliyoruz.
Şimdi böyle yaptık. Üzerine bir şey sürecek miyiz?
Hiçbir şey sürmüyoruz.
Hiçbir şey sürmüyoruz.
Bu güzelce pişiyor.
yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.
yüz seksen derece. İçin için kızarana kadar pişireceğiz. Ondan sonra çıkarttıktan sonra tabağımıza alıp harı çıktıktan sonra üzerine pudra şekeri dökeceğiz.
Pudra şekeri dökeceğiz. Birazcık soğuduktan sonra dilimleyebiliriz, değil mi? Dinlendikten sonra.
Tabii, tabii, tabii.
Bu kadar.
Evet.
Hazır lezzetimiz.
Hazır, evet.
Teşekkür ediyoruz. Birazdan yoğurtlu erişte salatası için mutfakta buluşacağız. Onu da merakla bekliyoruz tarifi.
Tamam.
Yaz için, yaz akşamları için çok güzel bir tarif olmuş olacak.
Evet.
Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Nuray Hanım, evet, şimdi tarifimize geri dönebiliriz.
Efendim, geri dönebiliriz.
Yoğurtlu bir tarifimiz var. Tam da böyle yaza uygun. Ben hatta dediniz ya, yoğurtlu tarifleri çok seviyorum yazın.
Evet.
Yoğurt çorbası da çok güzel olmuyor mu?
Soğuk yok.
Soğuk yoğurt çorbası.
Evet, evet. Buğday ve nohuttan yapılan lebeniye, soğuk lebeniye.
Evet, çok güzel oluyor. O da mesela harika bir lezzet.
Ben difrizimde hep haşlanmış buğdayım vardır benim, nohut. Hemen iki dakikada karıştırırım. Gerçekten çok güzel oluyor. Hem doyurucu, çok pratik.
O yapması da çok pratik. Ayran gibi böyle bir karıştırıyorsun.
Evet, evet. Hem çok da tok tutuyor.
Evet.
Tavsiye ederiz herkese.
Ve pratik.
Evet.
Şimdi eriştelerimiz var.
Eriştelerimi tereyağında kavurdum. Haşladığım tavuk suyuyla birlikte pişirdim. Eriştenin e, ölçüsü de birebir. Fakat bakarsınız suyunu çekti, sertse bir yarım bardak daha koyabilirsiniz.
Hı hı.
Yani onu e, kendiniz ayarlayabilirsiniz ama bire bir buçuk diyelim yani eriştenin su ölçüsü.
Evet. Biz tavuk suyuyla yaptık. Tabii ki çok daha lezzetli olmuştur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Tavuk tabii biraz böyle e, damak tadına bağlı değil mi? Koymasak da olur mesela bu lezzete.
Koymasanız da olur. Özellikle de yazın zaten. Eğer bu salatayı yapıyorsanız tavuklu hemen tüketmeniz lazım.
Evet, evet.
Tavuk var içinde çünkü.
Tavuk var. Bekletmemek gerekiyor dışarıda.
Bekletmemek gerekiyor. Hemen tüketilmesi gerekiyor.
Tavuk hemen mikrop, mikrobu üretiyor kendi kendine.
Soğurken bile mikrop üretmeye başlıyor.
Evet.
Şöyle süzme yoğurdum var.
Süzme yoğurdumuzu normal yoğurt
Çünkü ben salatalarda süzme yoğurt kullanıyorum. Ya da süzme yoğurt yoksa tülbentten yoğurdu geçirebilirler.
süzebiliriz. Suyunu da atmayalım.
Tabii.
Suyu da çok sağlıklı. Onu direkt içebiliriz.
Tabii ki. Onunla çorba yapabilirsiniz.
Aa, evet evet doğru diyorsunuz.
Tabii tabii.
Onunla da çorba yapabiliriz.
Çorba yapılır. Tuzum var.
Hı hı.
Dereotu var. Yani bu malzemeler isteğe bağlı aslında.
Evet.
Sadece tavuklu da yapabilirsiniz. Daha çok çeşitlendirebilirsiniz de.
Ama bunlar olunca da lezzetli olur. O şey e, kapya biberi biz nasıl yaptık?
Közlenmiş, közlenmiş kapya biberi.
Közlenmiş kapya biber koyduk. Salatalara çok yakışıyor közlenmiş kapya biber.
Çok yakışıyor. Evet. Turşu koyabilirsiniz. Her şeyi koyabilirsiniz aslında. Bu sizin damak zevkinize kalmış ya da çıkartabilirsiniz içinden.
Hatta ceviz de koyabiliriz değil mi? Ben erişteye çok yakın.
Cevizi yaptım zaten.
Ay yaptık zaten, pardon, özür dilerim.
<laughs> Cevizi yaptık.
Cevizi kavurduk zaten.
Evet.
O mutlaka.
Bir parça tavuk göğsü haşladım ben.
Bir parça tavuk.
Tavuk göğsü salatalara daha çok yakışıyor değil mi buttansa?
E tabii, evet. Yani şey yok böyle.
Genelde yemeklere kalça kısmı çok yakışıyor ama salatalara da göğüs kısmı yakışıyor.
Evet. Göğüs kısmı çok yakışıyor. Göbek salataları falan da öyle. Şöyle eriştemin hepsi çok gelebilir. Şöyle hepsini koymayacağım.
Evet, biraz geldi. Hı hı.
Bunu böyle bile yoğurtla yiyebiliriz.
Evet, tek başına bile çok lezzetli.
Evet. Şöyle güzelce.
Çocuklar hatta öyle tek <laughs> tek böyle şöyle haşlanmış çok seviyorlar.
Benim oğlum çok sever mesela, çocuklarım. Yanında şöyle köfte falan.
Ya çocukların hepsi niye öyle?
Bilmiyorum, makarna gibi.
Makarna, pilav oldu mu bayılıyorlar.
Evet. Bayılıyorlar. Gerçekten öyle. Hepsi çok seviyor.
Köfte veriyorum doydum. Ama böyle makarna pilav verdim mi o ağzını nasıl açıyor?
Herhalde yumuşak yumuşak ondan mı gidiyor böyle?
Hani doymuştu? E, bilmiyorum, hamur için çok seviyorlar.
E siz de üstüne peynir rendeleyin. Biraz eğer
Evet, biraz diyorum bari oradan vitamin alsın.
vitamin alsın, ceviz, ceviz, peynir güzel olur. Tereyağında falan yaparsanız tavuk suyuyla falan.
Cevizi pek kabul etmeyebilirler ama peynir içerisinde kayboluyor ya. Onu yine bir nevi istiyorlar.
Evet.
Ama bütün çocuklar öyle çok ilginç bir şekilde.
Şöyle karıştırdım güzelce.
Oh, çok güzel bir salata hazır olmuş oldu.
Renkli bir salata. Şöyle koyacağım. Hemen size şeyini de göstereyim. Şöyle koyalım.
Üzerine cevizleri kavurduğumuz tereyağında mı zeytinyağında mı kavurduk?
Üzerine de cevizlerimizi koyacağız. Zeytinyağında kavurdum.
Salataya zeytinyağı daha iyi olur değil mi?
Evet, zeytinyağı daha iyi olur.
Çünkü soğuğun üzerinde tereyağı şimdi donacak, güzel olmayacak.
Donmasın. Evet. Şöyle yapalım.
Oh, bol bol olmuş oldu. <laughs>
Bol bol oldu. E, burası kalabalık.
Evet, kimsenin gözü kalmasın.
Herkes de yesin istiyorum. Herkes ta- Evet, herkes tadına baksın istiyorum.
Koku gitti mi değil mi? Ve cevizi de üzerine şöyle koyuyoruz.
Evet.
Hazır.
Cevizi de yağda kavurdum. Ondan sonra biraz kızarttım.
Şey, bitki yetiştiriyor musunuz evde Nuray Hanım?
Bazen şey, e, benim evim çok güneş olmadı. Geçen sene maydanoz yaptım, ektim. Olmadı. Çok kavurucu bir güneş var.
Hmm. Güneş var.
Evet.
Diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi tariflerimize dönelim. Çok hızlı bir şekilde üzerinden geçebilir miyiz? Ellerinize sağlık. Çok güzel gözüküyor gerçekten.
Aynen.
Biz de tadına bakalım.
Afiyet olsun.
Bakalım.
Buyurun.
Erişteyi haşladık güzelce kavurup tavukla birlikte
Başlayabilir miyim ben bu arada?
Tabii ki.
dereotu, e, kırmızı kapya biber közlenmiş olarak güzelce karıştırdık. Mısır, süzme yoğurt. Üzerine de cevizli yağ yaptık. Bir de elma hiç, içi hazırladık. Dört tane elmayı güzelce kavurduk. Tarçın ve cevizle buluşturduk. Sonra güzel bir hamur hazırladık. Kelepçeli kalıba yaydık. Üzerine rendeledik hamurumuzun geri kalan kısmını ve bitirdik.
Çok güzel olmuş.
Nefis.
Elmalı turta da sıcak sıcak güzel olur.
Harika. Evet, ben de onu diyecektim.
Üstüne bir top dondurmayla
Sıcak sıcak çok daha güzel. Genelde böyle tatları soğutuyoruz.
çok daha güzel. Yoksa elmaları yumuşar, e, hamuru yumuşatır. O yüzden sıcak sıcak her zaman servis etmek lazım.
Çok güzel. Salata da çok güzel. Elmalı turta da böyle sanki beş çayı gibi oldu biliyor musun?
Evet, evet, yanında bir çayınız eksik.
<laughs> Bir çay eksik oldu. Çok güzel. Ellerinize sağlık.